62. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali heyecanı başladı. Gişelerde bilet satışlarının başlamasıyla sinema severler sabahın erken saatlerinden itibaren sıraya girdi.
Dünyaya açılan bir mozaiktir Antalya Film Festivali.
Her sene sevinçle bekliyoruz. Çok güzel bir etkinlik.
Çok heyecanlıyız.
Nefes aldığımız bir organizasyon.
Seviyorum güzel filmleri.
Altın Portakal Film Festivali'ni heyecanla bekliyorduk. Bugün erkenden geldik biletleri almak için.
Sabah erken saatler olmasına rağmen film izlemek için yoğun bir kalabalık var. Erken kalkmaya değer.
Köklü bir yapı gerçekten.
Altın Portakal benle yaşıt. Mutlu oluyorum. Çocukluğumdan beri geliyorum. Benim için çok özel. İnşallah devam eder.
Berlin'den geliyorum. Bütün yarışma filmlerini izlemek için geldim.
Sanattan besleniyoruz, kültürleniyoruz, memnunuz.
Antalya için çok güzel bir şey. Dünya sineması için çok güzel bir şey. Çok önemli bir kazanım bu.
Ben geçen sene de izlemiştim. Daha evvelki sene de izlemiştim. Çok keyif aldım gerçekten. Bu sene de inşallah güzel filmler izleyeceğim.
Fırsat bulup geldiğim için mutluyum.
İndirim olsa bile 80 lira olan sinema biletleri yanında burada 10 lira ve 20 lira gibi biletlerin olması gerçekten insanlar için cazip geliyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı büyük kolaylık bu.
Merakla bekliyoruz festivali.
Emeği geçen herkese teşekkürler.
Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.